Ve şimdi on üçüncü takımımıza geçiyoruz. Kartal Şehit Salih Alışkan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni davet ediyorum. Proje adı Brava. Evet, buyurun, söz sizde, başlayabilirsiniz.
Merhaba, ben Brava takımından Şevval Eşi. Takımımız İlkip Eğitim Mentörü Selin Sarıkaya ve öğretmenimiz Zerrin Biter danışmanlığında toplam yedi kişiden oluşmaktadır. Brava, hazır giyim sektöründe e, seri üretim alternatif, kişiselleştirilmiş ürün pazarına yönelik, insanların kendi kıyafetlerini tasarlayabildiği ve üç D figür yardımıyla da ürünün nasıl durduğunu görebildiği aplikasyonla kişilerin kendi tarzını yaratmasını sağlayan bir hizmet markasıdır. Sosyal ağlardaki paylaşımlardan yola çıkarak yaptığımız araştırmalarda insanların kendisiyle bütünleştiği giysi bulmakta zorlandığını gördük. Piyasada var olan seri üretim hizmetleri bunu karşılamadığından dolayı e, perakende giyimde müşteriler artık herkeste e, olan ürünleri görmek istemediğini de fark ettik. Yapmış olduğumuz aplikasyonla kişilere kendi tarzlarını oluşturup pazarlayabilecekleri dev bir hizmet sunmaktayız. Aynı zamanda web site ve akıllı telefonlarda da hizmet sunmaktayız. Kullanıcılar ilk girişte kendilerine özel fırsatlardan yararlanabileceği ana sayfa ile karşılaşmaktadır. Tasarım sekmesinde kendi beden ölçülerini girerek üç D figürün şekillenmesini sağlayabilecek ve katalogda diledikleri renk tercihinde bulunabilecektir. Sonrasında seçtikleri ürün üzerine çeşitli baskı, nakış ve e, aksesuar ekleyerek kendi beden ölçülerinde tasarımın nasıl durduğunu görebilecektir. Trendler bölümünden kullanıcıların tasarladığı kıyafetleri takip edip dilerse de satın alabilecektir. Tasarladıkları kıyafetleri kendi profiline paylaşıp beğeni ve takipçi toplayabilecek, hatta satış yapabilecektir. Hazırladığımız sipariş takip sekmesiyle siparişlerin ne durumda olduğunu görebilme imkanı da olacaktır. Siparişler tüm özellikleriyle birlikte bize iletilecek ve atölyemizde özenle siparişi oluşturup kargo aracılığıyla teslimi sağlanacaktır. Değişen alışveriş kültürüyle e, dünyada e-ticaret ve internet üzerinden alışverişler yüzde yetmişlere varan rakamlara ulaşmıştır. Bu alışverişlerin yüzde iki virgül dokuzluk kısmı e, giyim alışverişi üzerine olmaktadır. E, Brava olarak e, biz pazardan iki milyon T L'lik pay almayı hedefliyoruz.
E, Brava olarak sunduğumuz e, hizmetle küçük işletmelerin sağlayamadığı dijital ortam ile e, büyük işletmelerin de sağlayamadığı kişiselleştirilmiş giyim tarzını oluşturmak için varız. Satışlarımıza lisanslama, mobil board, sosyal medya, işbirlikleri ve seksen bir ile ücretsiz kargo e, gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Aplikasyon üzerinden reklam alımları, uygulamanın indirilmesi ve kullanılması, abonelerin ürün tasarımları ve tasarlanan Brava üzerinden siparişlerin ürüne dönüştürülerek müşteriye gönderilmesi gelir modelimizi oluşturmaktadır. Yapmış olduğumuz beş yıllık planlama ile e, tüm maliyetlerimiz dokuz yüz beş bin T L'yi bulmaktadır. Aylık en az e, yüz otuz ürün e, satışıyla ilk beş yılda tüm maliyetlerimizi çıkarmış ve başa baş noktasına varmış olacağız. Aplikasyonun kullanımından elde edeceğimiz diğer gelirlerse bizim e, kazancımız olarak öngörmekteyiz. Son altı ayımız e, fikir geliştirme ve eğitimlerle geçti. Mart ayının hedefimiz ise uygulamayı hayata geçirmek ve e, siz değerli jüri üyelerimizin oylarıyla İHKİB Maraton'da ilk üçe girmek. Haziran iki bin yirmi dörde kadar hedefimiz yatırımcı round görüşmeleri gerçekleştirmek, aplikasyonu hayata geçirmek, müşterileri artırmak ve başa baş noktasına varmak. Bizi desteklediğinizde büyük firmaların kişiselleştiremediği ürünlere ithafen biz olacağız. Müşterilere sınırlandırılmamış baskı, nakış, aksesuar ve ürün, kendi tasarımlarından kazanç elde, elde edebilme, kişiye özel üç D figür öz-, ile özgür alışveriş imkanı ve ücretsiz kargonun yanı sıra makul fiyatlar sunuyoruz. Şu anda tek ihtiyacımız olan aplikasyonumuzu hayata geçir-, geçirebilecek bir yatırım ve siz değerli jüri üyelerimizin oyları. Herkes giyinirken özgür olabilmesi ve dijital dünyanın yeni pazarlama anlayışına yepyeni bir rota çizmek için bize destek verirseniz size minnettar oluruz. Ee, gelin Brava'ya hep birlikte bravo diyelim. Bizi dinlediğiniz için ayrıca bu güzel maratonu bize sunan İHKİB'e ve mentörlerimize ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz. Şimdi hemen jüri üyelerimize dönelim. Soruları, önerileri varsa e, lütfen buyurun.
Ben katkıda bulunabilirim. Şimdi bu ekibi tebrik ediyorum.
Buyurun.
Bu ekipten e, bayağı stratejik ve iletişim güçlü sloganlar çıkacak gibi hissettim. Güzel sunuyorlar, güzel <laughs> bağladılar. Burada tabii kişiselleştirilmiş ürünlerde en kritik unsurlardan bir tanesi e, maliyet ve e, zaman faktörü. E, çünkü çok farklı kullanıcılar çok farklı renk, desen, uygulama isteyeceklerdir. E, dolayısıyla bunun da bir maliyeti olacaktır.
Bu talepte bulunan da aslında e, bu, bu beklentiye sahip olacaktır. Örneğin sweatshirt'ü elli T L'ye mal ettik e, diye slaytta gördüm sunumunuzu. Karlılığınız nasıl? Nasıl bir karlılık koydunuz? Yani bu verimli hale gelmek için kişiselleştirilmiş ürünlere koyduğunuz marjınız neydi? Bir onu öğrenmek istedim. Nasıl yaptınız hesabı?
Açıkçası e, ürünlerde daha çok ilk başta e, işlememizi, yani ürünü hazırlama sürecimizin bayağı bir emek sunduğunu gördük. Ve bunun sonucunda kâra geçebilmemiz için, beş yıl sonunda kâra geçebilmemiz için yüz otuz ürün satmamız gerekiyordu. Bunun için de e, otuz T L veya kırk T L gibi bir kâr gütmemiz gerekiyordu her ürün başına.
Anladım. Oraya ben bakmanızı öneriyorum. Biraz daha yüksek marjda olması gerektiğiyle ilgili kendi deneyimim var ama sizin maliyetleriniz, hesaplarınız zaten size bir yol gösterecektir. Tebrik ediyorum. Peki.
Teşekkürler.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, jüri üyelerimize tekrar soralım. Öneriniz ya da sorunuz varsa alalım lütfen.
Ben sadece bravo demek istiyorum. Ee, bizden böyle bir istekte bulunmuşlardı. Ben de yerine getirmek istedim.
<laughs> Evet, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Harika.
Peki, o zaman e, size teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum.